Merhaba, ben Volkan Bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Sürpriz bir Clash of Clans videosuyla 14. Belediye binası geldi. İnanın ben de sizin gibi çok şaşkınım. Aslında güncellemelerden yakındım ama bu kadar da hızlı olacağını düşünmüyordum. 14. Belediye binası geldi. Bizden Mustafa abi yapmış 14. Bir. Hemen detaylara gireceğim, merak etmeyin. Önce klanımızdan yapan kişiler bakalım Arda Owen yapmış mı? Arda abi ve Mustafa abi şimdi. Evet, Arda abi 13 ama Mustafa abi 14 yapmış. 14 hemen gösterelim. Özellikler şu şekilde, hemen anlatıyorum sizlere. Arkadan ekran görüntüleri ve videolarda gelecek anlatırken. Artık hayvan barınağından hero'lar çıkartabileceğiz. Kahramanlar çıkartabileceğiz. Bu kahramanlar muhtemelen savaştan sonra bitecek. Yani gidecekler diye tahmin ediyorum. Bizim bu şu nasıl söylesem o Barbar Kral'la Okçu Kraliçe'nin hani bizde kalıyor ama onlar kalmayacak muhtemelen. Aynı normal asker gibi çıkartacak. Hayvan barınağı var. İşte 14. <laughs> Belediye binası. Bu şekilde gördüğünüz gibi tasarımı beğendim. Gerçekten şık olmuş. Harika <laughs> diyebilirim. Yani inanılmaz derecede güzel. Bakalım hayvan barınağı var mı? Ona bakacağım, hayvan barınağı. Ben dünya şu Çinli bir tane abimiz vardı, ona bakmıştım da. Hayvan barınağı sanırsam göremiyorum şu an ama şöyle bir daha bakayım. Çok fazla da arkadaş bina var yani, inanılmaz. Kupayı oynadığı için Mustafa abi. Şimdi şöyle yapalım, geri gelelim ve diğer oyunculardan bakalım. Hayvan barınağına gidelim. Hayvan barınağına artık ve ayrıca işçilerimiz savaştayken binalarımızı tamir edebilecek. Yani <laughs> yanlış duymadınız yani. Evet, tamir edebilecek. Bu hayvanların adlarını da sizlere söyleyeceğim şimdi. Öncelikle şöyle bir hayvan barınağını göstereyim. En iyi oyunculara gelip şuradan yine bulabiliyoruz. Adam bayağı bir ileri gitmiş. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Onu söyleyebilirim. Evet, bu tasarımlar bu şekilde. <laughs> Yani bakın 5. seviye kartal topu, 10. seviye klan kalesi, kaya saçar. Şimdi hayvan barınağı da şurada hayvan barınağı. Buradan Lazy, Electro, Mighty Yak ve Unicorn çıkıyor. Sizlere burada ekran arka kısımda ekran görüntüleri çıkıyor. Bu karakterimiz çıkıyor. Max 10 level'e kadar getirebiliyorsunuz evcil <laughs> hayvanlarınızı. Yani oyun bize evcil hayvan olaraktan getirdikleri çok güzel. Pekka'ya benziyor Lazzi. Yani benim ilk gördüğüm bu. Mighty Yak gerçekten <laughs> güzel. Electro All da Bizim Yıldırım Ejderhası mı diyordum ben ona? <laughs> Elektro Ejderha. <laughs> Pardon. Elektro Ejderha. <laughs> Elektro Ejderha. Elektro Ejderhalarını çıkarttı. Elektro Owl yani baykuşa benzeyen yeni gelen karakter. Evcil hayvanımız yani hayvan barınağından çıkartacağımız 14. seviyede ağzından elektrik çıkartıyor. O da Elektro Ejderha'ya benziyor. Gerçekten oyuna yenilik katılması mükemmel olmuş diyebilirim. Ayrıca bu da bitmiyor. Yeni arka planda bununla birlikte 14. seviyeyle birlikte geliyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an ekranımda. <laughs> Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. 14 olmak için şimdiden sabırsızlanıyorum. 14 olunca sizlere de gerçekten yeni videoyla karşınızda olacağım. Ben Volkan Baycas YouTube kanalından, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir Clash of Clans videosunun da sonuna geldik. Umarım 14. seviyede görüşmek üzere.